<laughs> Gurk tavuklarıyla başı belada olan biri var mı aranızda? O benim işte arkadaşlar. Benim gurk tavuklarıyla başım çok büyük belada. Her yer gurk tavuğu doluydu. O videoyu izlemediyseniz bu videonun sonuna bırakıyorum. O videoyu oradan izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Erzurum diyarından, Dadaşlar diyarından hepinize sevgiler, saygılar. Harikalar diyarına hoş geldiniz. Bugün Tokyo'nun yanına gidiyoruz. Gurk tavuğumuz Tokyo'nun civcivleri çıkmış, biliyor musunuz? Hatta dünkü videomda sizlere kısa bir kesit gösterdim. Dedim ki göstermem dedim. Bugünü beklettim sizleri. Çünkü neden? Yeni bir video olsun dedim ve biraz bekleyeyim dedim. Çıkım devam ediyor olabilir. O yüzden şimdi gidip Tokyo'nun civcivlerine bakacağız. Tokyo'yu inceleyeceğiz. Tokyo'nun yerini hazırlamamız lazım acilen. Ondan sonra da Tokyo'nun yerini hazırladıktan sonra sizlere tekrar bir video çekeceğiz arkadaşlar. Yani bugün birinci videomuz, sonra gurk tavuğumuzun, gurk tavuğu ve civcivlerinin ikinci videosunu bu sezon boyunca Tokyo'nun ve civcivlerini sizlerle paylaşacağım. Haberiniz olsun değerli arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş Tokyo'nun yanına doğru gidelim. Hadi bakalım, bismillah dedik. Tokyo, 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 Tokyo. Tokyo'nun önünde bir tane nöbetçimiz var. Bizim yakışıklı Tokyo'nun civcivleri çıktı çıkalı halen daha başında bekliyor arkadaşlar. Biz de bakalım ne yapacak. Tokyo'm benim. Tokyo. Tokyo'nun nöbetçisi sen misin yakışıklı? Bismillah diyorum arkadaşlar ve açıyoruz. Dan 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 dan. Tokyo. Civcivlerini görmek istiyorum. Ben geldim Tokyo. Civcivlerini göreceğim. Civcivlerini göreceğim. Bana ne? Şurada bir kafa görüyorum. Tokyo. Cici. Cici kız Tokyo. Cici hanım Tokyo. Bu arada arkadaşlar Tokyo'nun yemi de var, suyu da var. Yani civcivleri herhangi bir sıkıntı yaşamayacaktır. Yakışıklı çık oradan. Git, git o. Nereye takılıyorsun yakışıklı? <laughs> Tokyo. Tokyo şu an benim için dünyanın en güzel annesi arkadaşlar. Bir tane civciv var. Başka civciv var mı onu da görmüyorum ama benim için dünyanın en güzel annesi Tokyo. <laughs> Çok tatlı duruyor. Çünkü altındaki civcive şu an bakıyorum da çok şeker. Bakın kafayı da oradan çıkartmış, uzatmış kafayı da. Şurada bakın. Mınıcık mınıcık bir kapı bak. <laughs> Şimdi gelin de hasta olmayın. Ben nasıl yapacağım? Ben nasıl edeceğim seni Tokyo? Ha kızım gel seni bir seveyim. Tokyo altına bakabilir miyim? Bakayım civcivlerim var mı? Gurk tavuğun Tokyo'nun civcivleri çık. Oy maşallah. Bir tane de orada var. Bir iki tane gördüm. İki tane yumurta var ama o yumurtalar, başka yumurtada civciv yok arkadaşlar. Ha bir tane daha gördüm en altta. Var bir şeyler. Yalnız çıkmayan yumurtalar var. Bir.
Bakalım. 1, 2, 4, 5 tane yumurta var çıkmamış. Bir tane siyah var orada gördüm. Siyah ne la? Sen nesin la ha? Sen nesin? Tamam git. Git git. Keyatam seni keyatam. Yalnız öbürlerine bakmamız gerek arkadaşlar. Daha sonra hepsini kontrol edeceğiz. Tokyo'muz civcivlerini çıkarmış maşallah. Bekliyor büyük ihtimalle yumurtaların üzerinde. Ama bir an önce bunu kaldırmamız gerek. Yumurtaları kontrol etmemiz gerek. Hatta sizlerle birlikte şimdi kontrol edeceğiz yumurtaları da. Şöyle makinemizi yerleştirelim. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Tokyo'nun yumurtalarına da bakacağız. Ulan Tokyo. Ulan bir fener tutayım da bir gözlerin korarsın. <laughs> Tokyo'nun altında civcivlerinden kaç tane civcivimiz var biliyor musunuz? Bir tane sultan var. Sultan da çıkmış. Öbürlerini bilmiyorum cinsleri. Sultan başka da varmış. Ona da bir bakacağız. Dolu mu boş mu diye ama nasıl göreceğiz? O da sıkıntı. Evet arkadaşlar, hava kesesi oluşmuş. Biraz daha altında dursun bu yumurta. Çıkarabilir. Bu civcivleri Tokyo'nun altından almak istemiyorum ama öbür yumurtaları da merak ediyorum. Evet, bir tane de çatlak var. Tamam, hiç dokunmayalım. Yarına kadar bu civcivlerin hepsini çıkartır gibi duruyor. Bakalım hele, hayırlısı inşallah. Nasip kısmet. Dur bir story çekelim. Keloğlan Tokyo bak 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 sen tatlılıklara bak. Maşallah maşallah. Çok ciciler, yumurtalar daha çıkacak. Çok fazla uğraşmayalım. Tamam Tokyo, sen civcivlerini çıkart haydi bakalım. Din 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 din. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Şu an Tokyo'nun altında 4 tane civciv var. 3 tane civciv var gördüğüm kadarıyla. Yarın sabaha kadar bekliyoruz. Çünkü civcivler kurumuş. Ne zaman çıktığını bilmiyorum. Hayvanlar acından ölebilir. Çünkü gurk tavuklarımız ne yazık ki gurkluk sürecinde yumurtaların tamamının çatlayıp çıkana kadar bekliyor. Altında bir tane vayandot yumurtası vardı. O çatlamış. Yarın sabah ona bakacağız. O da eğer çıkmış olursa diğer çıkmamış olan yumurtaları alıp makineye götüreceğim. Çünkü bu şekilde büyük bir sıkıntı var burada arkadaşlar. Bu hayvanlarımız sıkıntı olur. Acından öldürür hayvanlar. 72 saat civciv açlığa dayanabilir. Ama Tokyo'ya bunu izin veremeyiz. Diğer yumurtaların yüzünden elindeki civcivlerden de olmasını istemeyiz. O yüzden en kısa sürede buna müdahale etmemiz gerek inşallah. Evet arkadaşlar, Tokyo'muzu da gösterdim sizlere. Kuluçkalık yumurtalarımızı da koyduk. Çok güzel bir şekilde bizim Tokyo civcivlerini çıkarıvermiş. O sandığı da gurk sandığı olarak atamak istiyorum. Gurk sandığı. Dur.
Evet, o gurk sandığın adı artık gurk sandığı. Gurk düştü mü bundan sonra buraya koyarım. Çok güzel civciv çıkartmış gördüğüm kadarıyla. Artık gurkları burada bakıyoruz arkadaşlar. Hepinize de çok teşekkür ederim. Diğer gurkun yanında da yanım. Bak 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 bak. Bak hele bak bak bak, seni de yakaladım. Sen var ya sen. Ne lan ne lan ne. Sen kalk la buradan kalk. Kalk la. Buna da neredeyse Arife diyeceğim arkadaşlar. İşte ama insan ismi diye koymuyorum. Arife! <laughs> Ama koymayacağım. İnsan ismi koymayacağım. Başka bir isim çağrıştırması lazım bizim için arkadaşlar. Onu bekliyorum. Bekliyorum. İlham geliyor bana bazen. Hayvan isimlerinde ilham geliyor. Öyle birdenbire alttan yoksa böyle bir ilham geliyor. Sonra onları da paylaşıyorum işte. Gösteriyorum sizlere. Elimden geleni yapıyorum. Benden işte bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. Güzel şeyler oluyor. Hamdolsun, şükürler olsun. Hoş, yoruldum be hacım. Gelin dışarıya doğru gidelim. Aha, porselenli gönüllerden biri kapıda kalmış. Dur. Gir içeri gir. Gir. Gir içeri kızım. Gir. Gir. Ha. Sen dışarı çık çıkarttı la. Ha? Neyse bir şey olmaz. Neyse ki akıllı gelmiş, bak buranın önünde yatıyor, beni içeri alın diye. Evet Miço, sen benim gözümden düştün. Hiç gözüme gözükme bir. Ciddi kafesteki tavuk horozdan dayak yiyen Miço'dan Miço olmaz. Kerata. Sen de manken gibi sade dolanmayı bilirsin. Ama Miço'yla bir atış bir şey et. Senin bütünün lideri senin olman lazım. Yani buraya başka kimse liderlik edemez. Kafamın tasını attırmayın. Trump'ı salaran var ya, bütün hepinizi dayak altından geçirir. Üçer beşer döyer hepinizi. Ondan sonra da ne olur? Ondan sonra da dersiniz yalnız üstüne oturur dersiniz ki ABD bizim topraklara girdi. Tabi girer. Siz böyle böyle durursanız yakında o ABD sizin topraklara girer. Bizim kümesteki ABD konsoluğu burası arkadaşlar. Evet. <laughs> Burası bizim Trump'ın ve ailesinin cariyelerinin yeri. ABD konsoluğu. <laughs> Ve bu konsoluktan çıkan Trump bazen sıkıntılar çıkartıyor. Ama Trump bak sen de adam ol. Sınır dışı ederim seni komple. Yıkarım buraları, haberin olsun. <laughs> Haydi bakalım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu Trump öbür Trump'tan daha adamdır. Daha adamdır. Bu Trump ondan daha adamdır, haberiniz olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Hintlerimize gelirsek o ki videomuza başladık. Hintlerimize gösterelim. Gurk tavuğumuz Tokyo'nun civcivlerini ve kendini sizlerle paylaşmışken Hintleri de göstermeden geçersem yüreğim sızlar. Yüreğim. Yüreğim acır arkadaşlar. <laughs> Evet, Hintlerimizin durumu, sağlığı çok yerinde. Bir ara hafif bile moralleri bozuldu. Hemen bir iç parazit verdi babam sağ olsun. Bütün sürüye iç parazit verdikten sonra tekrar toparladılar. Hint tavukları, Hint horozları iç parazit kolay oluyormuşlar. Bunu öğrendik. O yüzden sizlere de tavsiyem iç parazitten korunabilmek için hayvanlarınızın iç parazit ilaçlarını 15 günde bir uygulamanız olacaktır. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Yine bizim brakerler de kafayı yemiş durumda. Horozdan kaçan tavuk bir tek brakelde görürsünüz. Başka hiçbir yerde göremezsiniz böyle bir şey. Ama biz bunu çözdük. Bütün tavukların üstüne horozlarımız atlıyor çok rahat bir şekilde. Sıkıntı yok.
<laughs> Yalnız biraz tüyleri yolunmuş. Umarım tekrardan güzelleşirler. <laughs> Ya yaza doğru. Bizim yakışıklı yine Tokyo'nun üstüne çıktı. Yakışıklı ne yapıyorsun orada? <laughs> Bütün kuluçka süresinde sen oradaydın. Yakışıklıyı hiç görmedim. Herhalde yakışıklı artık yoruldu. Torun bekliyor. Yakışıklı torun mu bekliyorsun oğlum? Hı? Ama olmuş. Bayağı bir torunlarım var yani aşağıda. Onu da gördüm. Görmedim değil. Aferin sana yakışıklı. Gözüme girdin. Tuttum seni. Kocinlerim benim. Harikasınız. <laughs> Yerim sizi. Değerli kardeşlerim, Harikalar Diyarı'nın yeni bir videosu ve sonuna geldik tekrardan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Benimle olun, mutlu olun sloganlarımızla devam ediyoruz. Bu arada Baka Kaldım kanalım var biliyorsunuz. Oraya abone olmazsanız çok ayıp edersiniz. <laughs> Vlog kanalları gibi vloglar gelecek. Benimle alakalı daha içli dışlı hayatımdan parçalar orada paylaşacağım. Haberiniz olsun değerli arkadaşlar. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Aşağıdan bir like atıp yorum düşmeyi ihmal etmeyin. Bana çok görmeyin. Kendinize çok mekan bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
You leave a bad taste in your mouth. I thought that we could, I thought that we would, I was mistaken. You know I've searched my heart to.